Kripto para camiasında çok ünlü olan balinalar bile şu anda ApeCoin'i tercih ediyor. Birçok balina ApeCoin'i tercih edince ne oluyor? Birçok kripto para yatırımcısı ApeCoin'e yönelmeye başlıyor. Peki dostlarım, bu kadar yatırımcı neden ApeCoin'e önem gösteriyor? Neden ApeCoin bir anda ünlü oldu? ApeCoin otuz altı gün önce Binance'da listelenen bir kripto paradır. Ve listelendiği anda yirmi sekiz bine kadar test edip daha sonra stabil bir durumda normal klasik yükselişine geçmiş bulunmakta. Ve şu anki bulunduğu bölge on dört dolar arkadaşlar. ApeCoin'in dolaşan arzı iki yüz seksen dört milyon sekiz yüz kırk üç bin yedi yüz elli A P'dir arkadaşlar. Yine aynı şekilde max arzı ve toplam arzı da bir milyardır. Yeni listelenmiş bir kripto para olmasına rağmen adından çok fazla söz ettirdi ve direkt CoinMarketCap'ta otuzuncu sıraya kadar yerleşebilen bir kripto para durumuna geldi arkadaşlar. Dostlarım, ApeCoin Ethereum blok zincirinde başlatılan bir E R C yirmi jetonudur. Sonuç olarak Ethereum'un çalışma kanıtı konsensüs mekanizması tarafından güvence altına alınmıştır. ApeCoin'in geçtiğimiz gün boyunca gördüğü rallisinin büyük bir kısmı kurucu Yuga Labs'ın yaklaşmakta olan Metaverse hakkında yapmış olduğu duyuruya karşılık bir spekülasyon olduğu söyleniyor arkadaşlar. Zaten A P E son yirmi dört saatte yüzde yirmi sekiz nokta üç artarak on altı dolarlık bir rekor seviyeye kadar coştu. A P E'nin yapmış olduğu bu rekor seviyeyle birlikte maalesef Mana'nın dört nokta üç milyar dolarlık rekor seviye olan piyasa değerini geride bıraktı. E dostlarım, tabii ki de Mana'yı geride bırakan A P E böyle bir rekor kırınca balinalar da boş kalmıyor. Ne yapıyor? Bored Ape ve ApeCoin'in N F T'lerine karşılık bir sempati oluşuyor ve son yirmi dört saatte hızlı bir artış meydana geliyor. Tabii bu de bunun üzerine e, bütün balinalarda e, Yuga'dan bir e, büyük haber bekliyor şu anda. Bu büyük haber doğrultusunda belki A P E daha hızlı büyüyebilir ve yirmi sekiz dolar yapmış olduğu o testi en baştan ele alabilir dostlarım. E, insan haliyle bir soruyor ve merak ediyor arkadaşlar. Bu kadar balina Shiba'dan elini çekti. Dogecoin'den elini çekti. Bitcoin'den, Ethereum'dan elini çekti. Neden ApeCoin'e yatırım yaptı? Bu kadar balina neyin haberini bekliyor? Bu büyük haber ne? Yoga, kurucu Yoga nasıl bir haber verecek? Şimdi ben şöyle küçük bir e, şey vereceğim. E, tüyo vereceğim. Ben de tam bilmiyorum ama bunun olduğunu düşünüyorum yani. Biliyorsunuz ki e, kurucu Yoga e, yirmi üç Nisan'da, yirmi üç Nisan mıydı? Evet, yirmi üç Nisan'da Bored Yacht Club'ın lansmanının birinci yıl dönümünü kutlayacak. Bunun üzerine e, Bored Ape N F T sahibi olan, adını tam bilmiyorum ama Renegade The Master olması lazım. Tam bilmiyorum adını arkadaşlar. Hani burada bakıyorum ama göremedim adamın adını.
<laughs> Yuga'nın yakında Metaverse arazi satışının başlamasının planladığını duyurmuş arkadaşlar. Olay aslında buradan kaynaklanıyor. E ne oluyor? Şimdi böyle bir haber olunca da işte tabii şahlanacak bir anda bir kripto para. Ve bu şahlanışın ardından büyük bir yatırımlar gelecektir söz konusu. Daha çoğu balina ApeCoin almadı. Ama bazı balinalar soğuk cüzdandan parayı çıkartıp yavaş yavaş yakımlara başlayıp ApeCoin'e geçtiğini duyurmaya başladı arkadaşlar. Bu da yakın bir zamanda A P E'nin yüksek bir seviyelere geleceğini duyuruyor. Bazı balinaların lafları şu ki ünlü balinalardan bir tanesi var, Johnson, ve kendisinin dediği cümle şu oldu arkadaşlar. ApeCoin bir gün belki Bitcoin'i bile geçebilecek diye bir cümle kurdu. Bu cümle ardından daha çok yatırımcı almaya başladı A P E arkadaşlar. Sanki balinalar kendini bırakmış, tamamen A P E'ye yönelmiş gibi bir durum hali aldı söz konusu şu anda. Buradaki tweet'e bakın arkadaşlar. Bu tweet ne yaptı biliyor musunuz? Bu tweet biliyorsunuz ki bir Ethereum balinasının atmış olduğu tweet. Bu tweet sayesinde WhaleStats verileri A P E'nin son yirmi dört saat içerisinde en çok satın alınan token arasında olduğunu söylüyor. Şu an çeviriyorum bu arada. <laughs> Blue Whale olarak adlandırılan bir Ethereum balinası, yani bu adam e, son yirmi dört saat içerisinde tokens yönelik en büyük işlemini yaptı ve üç nokta dokuz milyon dolardan yaklaşık üç yüz bin token çantasına atmış bulunmakta arkadaşlar. Bu çok yüksek bir rakam bu arada. Yani Bored Ape N F T'lerindeki işlem hacimleri salı günü yüzde yüz arttı bu tweet sayesinde. Koleksiyon tavan fiyatı da N F T alımındaki artışla birlikte yüzde dokuz arttı. Bunlar gerçekten güzel haberler. Bu haberler sayesinde ApeCoin belki otuz belki kırk bin olacak arkadaşlar. Bunu bilemeyiz. Bana kalırsa Shiba gibi meme coinlere yatırım yapılacağına ApeCoin, Mana Coin, Solcoin, Avax Coin, S X P Coin, Luna Coin ve benzeri gerçekten de projesinden bahsedilen, projesine kendini adayan kişilere yatırım yapılsa daha iyi para kazanacağınıza, HODL mantığının daha iyi olacağına eminim arkadaşlar. Bir ApeCoin veya bir ApeCoin analizcisi olarak bir de kendi yorumumu katmak istiyorum. Genel anlamda arkadaşlar pivot bölgesinde bekleyen bu coin yakın bir zamanda vites atıp en baştan R bölgesine, yani yirmi bin bölgelerine geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu test olmaz demeyin çünkü bir kripto para asla geldiği noktayı unutmaz. Daha sonrasında arkadaşlar diğer noktalara baktığımızda zaten arkadaşlar yükseklik bölgesi her zaman yüksek gösteriyor. Şu an tabii çok güzel yükseldiği için bir geri vites olayı olacak diye düşünüyorum. Ve bu geri vites beklentimiz de on iki buçuk, on iki, on iki buçuk derken on üç buçuk tarzında olabilir arkadaşlar. Bu da bizim beklentilerimizden birisi ki zaten bu bölgelere geldiğinde yükseliş formasyonu bence devam edecektir ki zaten trende baktığımızda bir yükseliş trendinin olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ki onun dışında arkadaşlar bütün emalarda zaten kendini yüksekliğe adamış güzel emalar, yani emalar çok güzel potansiyeller gösteriyor. Yani en son şu kısımlardan alımlar yapılabilir. Bu kısımlar hangi kısımlar? on iki kısımları, on iki buçuk kısımları, on üç kısımları, bu kısımlara alım yapılarak HODL mantığıyla bekletilebilir arkadaşlar. Ben kendim bu coin'den aldım.
Ben kendim bu coin'i dokuz bölgesinden almıştım arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde kârdayım. Tabii ki de paranızın gidip de yüzde yüzüyle alışveriş yapmayacaksınız arkadaşlar. Paranızın yüzde yirmisiyle alacaksınız. Her düştüğünde yüzde yirmi, her düştüğünde yüzde yirmi alacaksınız. Ben ne yaptım? Burada yüzde yirmi aldım, burada yüzde yirmi aldım, burada yüzde yirmi aldım. Şu anda yüzde altmışlık bir kotam bulunmakta ApeCoin'de. Ve şu anda ApeCoin'den mükemmel derecede kârdayım, yani bir sıkıntı yaşamıyorum. Hani bu coin en baştan aşağı yönlü olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten, gerçekten de kendisini projesine adamış insanlar var. Ki benim yatırım yaptığım coinler belli coinlerdir. Ben genelde Bitcoin, Ethereum, Avax, Mana, C X P, Luna, Atom ve e, bunların dışında diğer Metaverse'una yatırım yapmam. Bu coinler dışında pek de yatırım dışına çıkmıyorum arkadaşlar. Yok bir sürü sıfırı varmış, yok elli tane sıfırı varmış. Kimsenin laflarına gelmeyin. Hatta benim bile lafıma gelmeyin. Arkadaşlar, kendin araştır yap dediğimiz bir madde var. K A Y. Lütfen bu K A Y'yi uygulayın. Lütfen. Ben bile, yani sen bile, o bile olsun, kim olursa olsun, ben kalk ApeCoin, sen kalk ApeCoin yatırım yapma veya sen ApeCoin yatırım yapma, ona söyleme ApeCoin yatırım diye. Ya ben şu an siz yatırım yapın diye demiyorum arkadaşlar. Sen zaten yatırım yaptığında benim cebime bir şey girmeyecek. Anlıyor musun? Ben burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Güzel bir kripto para. Hani dolduruşa gelmeyin, meme coinlere yatırım yapmayın. Hani bu tarz kendisini projesine adamış coinlere yatırım yapın. En azından yapmış olduğunuz yatırım o para bir şeye değsin istiyorum. Beni umarım anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani ApeCoin yatırım yapacaksanız ve yatırım yapmayı düşünenler varsa bu videoyu onlarla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda hala bu kanala abone değilseniz kanala abone olarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olmuş olursunuz ve aynı zamanda videolarımızdan en önce siz haberdar olmuş olursunuz. Her gün saat tam yirmi üç buçukta canlı yayında DLive'da kaldıraçlı işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ve yine Discord'da eğitim grubumuz mevcut. Aşağıdaki katıl butonundaki üyeliklerden üç yüz elli T L üyeliği alarak sen de bizim ekibimize katılabilirsin. Ve aynı zamanda dostum Telegram grubumuzda ücretsiz bir şekilde gelebilirsin. Açıklama kısmında DLive linkim, Telegram linkim, Instagram linkim bulunmakta. Oradan da sizleri bekliyorum dostlarım. Ve yine aynı şekilde Lord P C e, teknoloji kanalım ve Lord Atre'de para kazanma kanalıma da üye olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve asla şunu unutmayın. Bu videoda asla bir yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Bütün sorumluluk size aittir. Lütfen kendini araştırmadan asla ama asla işlem yapma. Kimseye güvenme. En çok güvendiğin insan sen ol ve kendi beynini muhakkak kullanmayı unutma. Bay bay diyorum. Görüşmek üzere.